Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta dev labubu arkadaşlar şans blokları açacağız ve hızlı bir şekilde hepsinden güzel eşyalar çıkartıp oyunu bitirmeye çalışacağız. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde ben başlayabiliriz arkadaşlar ve hemen şans bloklarını açmaya başlayalım ve en güzel eşyaları çıkartmaya çalışalım. <laughs> Ve hemen hızlı bir şekilde başlayabiliriz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arka tarafta kapılar var ve hepsinin içine hızlı bir şekilde girebiliyoruz ama tırmanamayız çünkü merdivenimiz yok. Açmaya devam. Şimdi artık parçalamaya başladım ve oyunu bitirdik galiba. Şu anda inci çıkarttım. Evet. Çok iyi. Turuncu, kırmızıyı açalım birazcık. Aynen. Oo, altınlar çıktı. Bir dakika. Şuradan merdiven şeklinde yapa... Olamaz, içeride zombiler doğmaya başladı. Köylü hoş geldin. Benim şimdi elmasım yok. Şimdi senden nasıl ticaret yapacağız onu bilmiyorum. Evet. Şu anda arkadaşlar yukarıya tırmanabildik. İçinde hiçbir şey görünmüyor. Şuradan bir ışık olamaz. Şundan bir çıkalım hemen hızlıca. Evet. Şimdi üzerimizdeki fazla eşyaları arkadaşlar şuradan süngeri koyarsak acaba suyu hemen çeker mi? Ama geldiği yere koymamız gerekiyor. Şuraya. Aynen. Su bitti. Tamamdır. Hızlı bir şekilde devam. Şimdi turuncuyu açtık, kırmızıyı açtık, sarıyı açacağız ama ondan önce şu üzerimizdeki eşyalardan bazılarını şunun içine bir bırakalım. Aynen. Bir tane bunu bırakalım, şunu bırakalım, şunları bırakalım. Evet, şöyle üç tane bundan var. Hemen biriktirmeye başladık. Bir tane daha, beş tane. Şu ikisini de çevirirsek üç tane daha. Evet, yedek var. Altın parçası da atalım gitsin. Şimdi açmaya devam. Oo. İçinden T N T çıkarsa hepsi parçalanır. Aynen. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Devam şimdi. Hızlı bir şekilde şu turuncuyu açmaya devam. Turuncunun içinde mi zombi sesleri geliyor? Aha. Bir dakika, burada. Evet, bir tanesini yok ettik. Kemik çıktı, alalım, tarla yaparız belki. Bir dakika, şunu kır. Aynen, içine girelim. Oo, creeper patlama sakın. Olamaz, içinde creeper varmış. Az kalsın işimiz bitiyordu. Şimdi iki tane kemik oldu, bizim acil yemeğe ihtiyacımız var. Evet, şuraya bir tane koyalım. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şurayı hemen şöyle hızlıca hemen tamamlayalım. Evet, şimdi iki tane daha var. Şurayı da şöyle hemen hızlıca devam. Aynen, şuradan şu tohumları bir toplamaya başlayalım. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde hemen hızlıca şuradan şöyle. Evet. on tane tohum oldu bile. Şu çiçekleri de arkadaşlar şuraya dikelim gitsin. Bakalım en güzel eşyalar hangisinden çıkacak. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya çiçekleri diktik. Şu köşeye eşya atmaya devam. Şimdi şunu at gitsin, tohumlar üzerimize.
Olamaz böyle bir şey arkadaşlar. Şu iskelet peşimizden geliyor. Ah be, şuna baksanıza. Şuradaki bütün eşyalar aldık şu zombi yüzünden. Zombiler burada nasıl doğabildi? Evet, şimdi şunları tekrardan buraya atalım gitsin. Tohumlar burada duruyor. Şu kemik... Olamaz, bunların içinde sürekli iskelet doğuyor arkadaşlar. Bakın kapıdan geç... Aynen, içeriye saklandı. Olamaz, çok güçlü. Bizim acil zırh yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Biz kendimize acil zırh yapacağız ama şimdi sarıyı açmaya bir başlayalım. İçlerinde zombiler doğuyor. Evet, şu çürük etiye gitsin. Şimdi canımız yükselsin arkadaşlar. Şunu zaten at gitsin şuraya. Oo, iksirler çıktı, bir dakika. Aha, yukarıda yine iskeletin eli var. İç durmadan saldırıyorlar. Bize buradan kim saldırdı? Altın havuç yersek işimiz birazcık daha güzel olur. Açmaya da şu kötü iksirler mi? Şunların hepsini şu içeriye atalım, iskeletin kafasına düşsün. Olamaz, daha çok kötü oldu işimiz. Gidin buradan. Evet, şu zombilerin hepsini bir yok edelim, tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar etrafta yemek var. Gördüğünüz gibi sarının içinde arkadaşlar zombi hala var. Creeper da olabilir. O yüzden şurayı kıracağız. Olamaz. Dev magma çıktı. İşimiz bitebilir. Oraya sıkışmış zaten. Tamamdır. Aynen, magmanın canı bayağı güçlüymüş. Şunları yok et, tamamdır. Küçüldüre birazcık daha. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları yok edelim şöyle. Evet, artık hiçbir şey yapamazlar. Tamamdır. Şimdi şans blok açmaya devam. İki tane daha kötü iksir var. Şu kötüleri bir atalım. Evet, şuraya bir tane atalım şöyle gitsin. Oo, içinden bayağı zombi çıktı. Aynen, lav çıktı. Bizim bir tane kılıç yapmamız gerekiyor. Dört tane okumuz var. Şans yayımız var. Şu creeper'dan bir kurtulalım. Bunlar yüzünden arkadaşlar şans blok açamıyoruz. Bize hemen saldırıyorlar. Bizim acil elmas çıkartıp zırh yapmamız gerekiyor. Aynen, açmaya devam. Oo, şans. Bir dakika, şuradaki şans kılıcını alırsak kılıcımız artık var. Aynen, hiç yoktan var. Bir tane sonsuzluklu yay. Evet, tablo çıktı. Açmaya devam. Şimdi içine yetişmiyor. Bir tane merdiven şeklinde yapmamız gerekiyor. Şuraya bir tane şöyle koyalım. Şuradan toprak toplayacağız. Evet, şu anda sarıyı açıyoruz arkadaşlar. Daha yeşil var, hepsi var. Evet, şimdi bir tane daha koyacağız.
Çok iyi. İçine attığımız anda elmas çıkarsa çok güzel olur. Ah be, T N T çıktı. Evet, şimdi hızlı bir şekilde şuradan içeriye bakabiliyoruz. O gitsin. Oo, içerisi bayağı kalabalıkmış. Aynen. Aha, kafasından düşüyor zombi, tamamdır. Başka zombi yok. Açmaya devam. Aha, bir tane daha çıktı. Şuradan açmaya devam. Creeper git buradan. İçeriye saklandı. Oo, köylü seni... Olamaz. İşimiz şimdi bitti. Evet, şurada köylü de yıldırımla beraber cadıya dönüştü. Mecbur yok edeceğiz. Şurada altın havuçlardan yemeye devam. Evet, şimdi içeride creeper bir tane daha var mı? Yok. Devam. Şimdi arkadaşlar. Oo, güzel bir şeyler çıkartmak için elmaslar çıkartmaya çalışıyorum ama şu sarıdan bir dakika. Git buradan. Tamamdır, yeşil açalım. Aynen, hızlı bir şekilde yeşil açalım. Yeşilden olamaz, şimdi işimiz bitti işte. Yeşilde neyin içinde kaldık bilmiyorum. Kendimize demirden bir tane zırh yapsak güzel olabilirdi. Oo, yeşilden demir çıkmış arkadaşlar. Yeş- Aha, zombinin kafasından ağzından her yerden zombiler çıkmaya başladı. Aynen, onlar nereden atlıyor oraya? Evet, şimdi şurada demirler varsa şu anda kendimize demirden zırh yapabiliriz aslında. Çok iyi. Zombi sa- Creeper'lar bunun içinden çıkmaya başladı. Şu şans kılıcıyla içeriye düşürelim gitsin. Şimdi şunun içine bunu da koy gitsin. Şunları koy gitsin. Tohumlara hala gerek yok. Şu pişmiş patatesleri alalım. Şu tohumları bunun içine koyalım. Bir tane altmış dörtlük demir alalım. Evet, altın havuç, şu yayın bir tanesini koy gitsin. İyiler. Zırh çıkar mı kendimize? Oo, zırh çıkarttık bakın. Çok iyi, hiç yoktan şu anda gücümüz birazcık daha arttı. Evet, demirden bir tane de kılıcımız oldu. Yemeğimiz de oldu. Şuradan bir yemek toplayalım. Evet, ama hepsinden ikişer tane olduğu için çok az. Bir dakika. Şunun içine koy gitsin hepsini. Artık demirimiz var. Demirden zırh yaptık. Demirden bir tane kazma yapmamız gerekiyor. İki tane çubuğumuz var. Etrafta hiç ağaç yok. Bizim ağaç çıkartmamız gerekiyor. Aynen. Bir tane. Oo! Creeper, sen orada ne yapıyorsun ha? Creeper'a iki taneler. Şunu da yok et. Tamamdır. Aha, bir tane de şuradan geliyor. İki tane daha Creeper var. Bir dakika. Şunlar. Oo, iskelet de var. Git buradan. Bizim ağaca ihtiyacımız var. Şu zombiler nereden geliyor onu anlamadım arkadaşlar ama zombiler sürekli içeriden geliyor. Evet. Yemek yiyelim.
Şimdi bizim ağaç çıkartmamız gerekiyor. Mavi açalım. Oo, sonunda elmas çıktı. Köylü kaç oradan. Seni kurtaramıyorum. Olamaz, köylü zombiye dönüşecek. Neresi patladı arkadaşlar? Bir yer patladı. Elmasımız var mı? on beş tane elmastan bir kazma yaparız. Zırh yaparız. Evet, zümrütümüz var, tamamdır. Açmaya devam. Olamaz. Git buradan. Çok hızlı kaçıyor arkadaşlar, yetişemiyorum. İşte bu. Şimdi canımız gitmeden şunların işini bir bitirelim. Oo, mermimiz bitmiş olamaz. İşimiz bitti. Geçmiş olsun. Şu mermiyi değiştirene kadar zaten işimiz biter. Gelin buraya. Sizin yanınıza gelmeyecek miyim zannetmiştiniz ha. Evet, şöyle iki tane de. Oo, oradan buraya hemen saldırmaya başladı. Olamaz arkadaşlar, silahımız bozuldu, mermi gitmiyor. Evet, kendimize bir tane güzel bir mermi yapmamız gerekiyor. Şimdi şu yayda sonsuzluk varsa, yayda galiba sonsuzluk yok. Aha, sonsuzluk var mı? Var, bir dakika. Aynen, sonsuzluklu yayımızın olması çok iyi. Şimdi bu güçlü oldu, güzel oldu. Yayımız var artık, gelin buraya. Evet, hızlı bir şekilde açmaya devam. Kılıcımız var. Aha, bir tane burada bakın. Aynen, artık bizde. Oo, oklar buna işlemiyor. Aha, kafasına işlemiyor. Bir dakika, vücuduna işliyor bakın. Kafasından dolayı mermi bunlara işlemiyormuş. Aynen. Git buradan. Ah be, yine işimiz bitti. Oo, son anda kurtulduk. Şuna baksanıza, bayağı güçlü. Aynen. Maviden çıktı. Şimdi hızlı bir şekilde bir tane yemek yersek açmaya devam. Şimdi maviyi açalım, birazcık daha güzel şeyler çıkar mı bakalım arkadaşlar. Oo. Aha. Olamaz, çok iyi, kaç seviye olacağız. Topla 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 topla. Evet, bizim kendimize bir tane elmastan arkadaşlar zırh yapıp bir tane ağaç çıkartmamız gerekiyor. Ağacı nasıl çıkartacağız onu bilmiyorum. Etrafta hiç ağaç yok. Ortalık karışıyor. Oo, yirmi ikinci seviye olduk, hala tecrübeler bitmedi. Çok iyi. Keşke bundan bir tane daha çıksa. Deneyelim. Elmaslar çıktı. Elmastan yana şu anda Demir golem, seni kurtaracağım. Kusura bakma. Bir dakika, ağacı nasıl kurtaracağım bilmiyorum. Ah be, buraya sıkıştı. Kıramıyorum ki.
Olamaz. Demir golemi kıramıyorum arkadaşlar. İçinde olduğu için bakın. Taş kılıç çıktı. Kırılmazlık var. on beş saldırı hasarı. Çok güçlü. Aynen bunu kullanalım. Olamaz. Arkamızdan bir şey geldi, patladı. Bir dakika. Golemi, golem kurtulmuş patlama sayesinde bakın. Çok iyi, iyi ki patlama oldu o zaman. Evet, golem Creeper'a saldırmak için gelince ortalık düzeldi. Şimdi bunun kafasına tırmanabilir miyiz arkadaşlar acaba? Şuradan sarmaşık yapsak sarmaşık yukarı doğru büyümeye başladı. Şimdi evet, aşağıya doğru uzaması gerekiyor aslında. Neden yukarı uzadı ki? Ters uzuyor. Aha. Gel buraya, tutunamıyorum. Kafasına çıkıp kafasından açmaya çalışacağız. Üzerimizde elmasımız otuz beş tane oldu ama çalışma masası yapacak ağaç lazım. Şu moru açmaya biz bir başlayalım. Evet. Morun içinden güzel bir şey, lav çıktı, olamaz. Her yer yanacak. Kurt kaç buradan. Kurtu yanımıza ışınlayabilir miyiz? Ah be, ışınlayamadık. Olamaz, kurtun işi bitti. Şu sandığı açalım. Oo, sonunda içinden ağaç çıktı diyecektim ama ağaç çıkmadı. Arkadaşlar, şurada elinde kılıç olan bir zombi var. Aynen, elimizdeki çok güçlü. Bir dakika, şu kılıçla hepsinin işini bitirebiliriz. Köylü kusura bakma. Seni iyileştirecek altın elmam. Creeper patladı. üç tane daha ok olması güzel. Şunu da içersek bakayım bir. Ateş direnci diyor. Bunu içelim. Devam. Şimdi şunların içinden bir şey çıkabilir ama her seferinde yüksekte çıkıyor arkadaşlar. Biz bir tane fırın yapabilir miyiz kendimize? Aha, bir tane daha yay çıktı. Kırılmazlık, güç, alev var. Bizde sonsuzluklusu var. Zombi git buradan. Tamamdır. Oo, güzel eşyalar çıkıyor arkadaşlar ama gördüğünüz gibi bize bir dakika buna. Aha, köylü gel buraya. Köylü olamaz, güçlü bir yay çıktı. on altı tane zümrüt istiyor, bizde sadece iki tane zümrüt var, olamaz. Aha, beş taneye beş tane veriyor, alalım mı? Alalım gitsin. beş tane alalım arkadaşlar. Sonra bir şeyler patlayacak gibi. Oo, bu zümrütler farklı. Ah be. Biz bunu nasıl düzenleyebiliriz geri? Boşu boşuna elmas verdik. Keşke vermeseydik. Şimdi güzel eş...
Git buradan. Arkadaşlar güçlü bir tane end çerçevesi ve end gözü hala çıkartamadık. Şunlardan bir tanesini çıkaracağız. Siz en çok hangi rengi beğendiniz? Yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Gördüğünüz gibi hepsini açtık ve şimdi hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Şimdi güçlü bir tane pantolon ve güçlü bir tane kask hiç yoktan çıkarttık. Şunlar büyüdü. Şimdi şunu kırarsak, evet şöyle kafamıza bir şey düşer mi? Düştü. Patlama çıkmazsa sıkıntı yok. Bakalım. Evet şimdi şunu aç. Oo, elmas çıktı. İyi ki almışız ama şansımıza bakar mısın? Şunu alalım gitsin. Şu anda gücümüz birazcık daha arttı. Şu anda tam kafasının üzerindeyiz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi açmaya devam. Şimdi en kafasının en yukarısına çıkabilir miyiz? Aha, yüzümüzün ortasına T N T çıktı. Kaç buradan. Olamaz işte. Oo, kafasının içi creeper dolu arkadaşlar. İşimiz şimdi bitti. Şuna bakın. Kafasının içi zombi dolu ve... Aha, son anda kurtuldum. Kafasının yüzünün yarısını patlattık ama içinde zombiler çıktı. Kafasının içine şuradan creeper geldi. Evet, kafasının içine şuradan girebilir miyiz? Aha, içinde bir dakika. Creeper sen orada ne yapıyorsun ha? Bir tanesi aşağıya düştü arkadaşlar. İçinde zombiler hala orada bakın. Aynen, oraya çıkmak birazcık zor. Sarmaşıklarla çıkabiliriz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde labubu şans blokları açtık arkadaşlar. Ve açtığımız şans bloklarıyla en güzel eşyalar çıkartıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz ve şans bloklarını hızlı bir şekilde açacağız ve end, end çerçevesi ve ender gözleri çıkarttığımız anda oyunu bitirebileceğiz. Açmaya devam edeceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.